Şebnem Dilligil, bir Ocak bin dokuz yüz altmış Ankara doğumlu oyuncudur. Şebnem Dilligil, bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara Devlet Konservatuarı Yüksek Bölümünü bitirdi. Aynı yıl devlet tiyatrolarında çalışmaya başladı. Küçük Prens, Yaban Ördeği, Baba Yiğit, Bir Yastıkta, Sevgili Doktor, Salıncakta İki Kişi, Fil Adam, İkinci Bölüm, Romanov'la Juliet gibi oyunlarda başroller üstlendi. Yaklaşık yirmi beş oyunda rol aldı. Rol aldığı yapımlar arasında iki bin dokuz yapımı Geniş Aile, iki bin dokuz yapımı Karanlıktakiler, iki bin on üç yapımı Aşk Kırmızı, iki bin on dört yapımı Yılanların Öcü, iki bin on yedi yapımı Ateş Böceği, iki bin on sekiz yapımı Bir Zamanlar Çukurova, iki bin on dokuz yapımı Kurşun ve iki bin yirmi yılında başlayıp halen devam eden Gönül Dağı dizisi bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.